Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Edin Dzeko, Immobile ve ekranda gördüğünüz Osimhen'i kapıştıracağız. 3 tane forveti kapıştıracağız. Bakalım kim yenecek. İlk önce 5 penaltıyla Osimhen'le başlıyoruz. Kalede Pickford var. Osimhen kaçırdı. <clears throat> 1'de 0. Osimhen. Şimdi Osimhen. Osimhen gol. 2'de 1. Şimdi Osimhen. Osimhen gol. 3'te 2. Osimhen 3'te 2. Şimdi Osimhen 4'te 3. Osimhen çok iyi. Osimhen. Osimhen 5'te 3. Osimhen 5'te 3 yaptı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Osimhen 5'te 3 yaptı. Şimdi Ciro Immobile geliyor. Ciro Immobile. Immobile kaçırdı. 1'de 0. Şimdi Immobile. Immobile 2'de 1. Immobile. Tekrar geliyor Immobile. Immobile 3'te 2. Immobile vuracak. Gel Immobile. Immobile 4'te 3. Immobile geliyor. Immobile 5'te 4. Immobile 5'te 4 yapıyor. Şimdi Edin Dzeko kullanacak. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Gol. 1'de 1. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko 2'de 1. Kaçırdı. Edin Dzeko. Gene ortaya vuracak Edin Dzeko. Edin Dzeko 3'te 2.
3'te 2. Edin Dzeko. Edin Dzeko. 4'te 3. Şimdi vuracak tekrardan. Edin Dzeko. Edin Dzeko geldi. Edin Dzeko 5'te 4. Bu turun kazananı belli değil. Osimhen 5'te 3. Immobile 5'te 4. Dzeko 5'te 4. Ve bundan sonraki turumuz free kick turuna geçelim. Evet. Kullanacak Edin Dzeko çok kötü vuruyor. Edin Dzeko dışarıya. 1'de 0. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Kaçırdı. 2'de 0. Edin Dzeko 3'te 0. Edin Dzeko 4'te 0. Evet. Kullanacak Edin Dzeko. Edin Dzeko. Atak devam ediyor. Şimdi Edin Dzeko. Maalesef olmadı. Edin Dzeko 5'te 0. Evet. Ciro Immobile. Immobile vurdu. Kale. Gol. Immobile. 1'de 1. Evet, Immobile tekrardan kullanacak. Immobile. 2'de 1. 2'de 1 Immobile. Immobile bakalım turun galibi mi olacak? Turun galibi olursa en iyi forvet ilan edilir. Ve çok kötü vuruyor. 3'te 1. Bu arada Elmas gol attı.
3'te 1. Çok kötü vuruyor Immobile. 4'te 1. 5'te 1. 5'te 1 yapıyor Immobile. Şimdi Osimhen. Evet. Osimhen kullanacak. Osimhen ilk vuruşunu kötü atıyor.
Osman.
Sus.
Osman.
Şimdi tekrar kullanacak Osimhen.
Osman.
Osimhen olmadı. Yazık oldu. Evet. Osimhen tekrar kullanacak. 2'de 0. 3'te 0. Birazcık geri alıyorum. Bakalım değişen bir şey olacak mı? 3'te 0. Oo. Direkt dibinden dışarıya 4'te 0. Osimhen. Bu atak gol atarsa sayılır. Atmadı. Ve bu turun kazananı o Immobile. Şimdi koşu yarışına geçelim. Evet. 1, 2, 3. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam 10 saniyede bitirdi Osimhen. Tam 10 saniyede bitirdi. Şimdi Immobile. Evet, şimdi Immobile başlayacak. Başla. 1, 2, 11, 12 pardon. Tam 12 saniyede bitirdi Immobile ve golünü atıyor. Şimdi Dzeko başlayacak. Dzeko başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam 10 saniyede bitirdi. Osimhen ile eşit golünü atıyor. Evet, burada da turun galibi yok. Immobile 2, Osimhen 1, Osimhen 1, Dzeko 2. Şimdi Osimhen ile yani Dzeko ile Immobile penaltı turnuvasına. Şimdi Edin Dzeko kullanacak penaltıyı, karşısında Pickford var. Vurdu, gol! Edin Dzeko atıyor golünü. 1'de 1. Edin Dzeko tekrar kullanacak.
Ya anne.
Edin Dzeko kaçırdı. 2'de 1. 2'de 1. Şimdi 2'de 1, 3'te 1 mi olacak? 2'de 3'te 2. Atıyor golünü Dzeko. 3'te 2. 4'te 2 mi geliyor? Yani 4'te 2 mi olacak? 4'te 2 oldu. Son penaltısı Dzeko.
Anne!
Edin Dzeko. 5'te 4. Pardon, 5'te 3.
Ya anne.
Her bir oyuncu 6 penaltı. Şimdi Edin Dzeko bunu atarsa kazanır. Attı ama daha kazanamadı. 6'da 4 yaptı Edin Dzeko. Immobile kullanacak şimdi. Immobile 6'da 1, 1'de 1. Immobile 6'da 1. Yani 1'de 1. Immobile kaçırdı. 2'de 1. 3'te 1. 3'te 2.
Şimdi 4'te 2 mi? Immobile geldi. 4'te 3. İnanılmaz. 4'te 3. 4'te 3. 5'te 3 oldu. Son penaltısı. Immobile. Immobile geliyor. Immobile kaçırdı. Ve kazanan Dzeko oldu. Bana göre kazanan Osimhen ama bu oyun. Kazanan Dzeko oldu.
Anne.
Kazanan Dzeko. Çok garip. Çok garip. Kazanan Dzeko. Evet arkadaşlar, bir günlüğüne de videomuz bu kadardı. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum.